Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere İstanbul Maltepe sahilini göstereceğim. Şu an böyle deniz var arkadaşlar. Çöp çöp atmışlar. Çok kötü olmuş o yüzden. Burada adalar var.
Yani çok fazla sıkıştırmadan seversen sevebiliyorsun.
Arkadaşlar çok güzel, yemyeşil. Burada palmiye ağacı var. Arkadaşlar burası eskiden böyle denizmiş. Sonra burayı doldurmuşlar böyle. Şu yukarısı arkadaşlar Maltepe böyle. Burası büyük ada arkadaşlar. Heybeli, burası Kınalı ve Burgaz. Arkadaşlar burada kardeşim kedi seviyor.
Nil ablana bak. Sen bu tarafa dön.
Arkadaşlar burada anneannem var.
Merhaba.
Çok güzel arkadaşlar burası. Ben çok seviyorum burayı. Arkadaşlar burası baharda çiçek açıyor. Baharda ya da yazın gelirsem size yine çekerim burayı. Gül bahçesi arkadaşlar. Arkadaşlar bu Innova çok rüzgarlı olduğu için herkes uçurtma uçuruyor burada. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.